Günlerden beri emekliler bir müjde bekliyordu ama bir müjde çıkmadı. Bir sadaka verir gibi emekliye, o da sadece çalışmayan emekliye beş bin lira ikramiye verileceği söyledi. Biz grup olarak on beş bin T L verilmesinin doğru olacağını, hiç olmazsa yıl sonuna kadar emeklinin bir müddet nefes alması gerektiğini düşündüğümüzü ifade etmek istiyoruz. Ayrıca dün Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek çok talihsiz bir açıklama yaptı. Emekli maaşlarındaki artış ile ücretlerdeki artışın enflasyonu artırır dedi. Hakikaten tarihe geçecek bir söz. Meşhur Fransa'da ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin gibi bir söz bu. Sanki enflasyonu emeklinin aldığı yedi bin beş yüz ya da asgari ücretlinin aldığı maaş enflasyonu yükseltiyor. Enflasyon yükselten politika, her şeyi bilen, ekonomi ben bilirim diyen, faiz sebep, enflasyon neticedir diyen büyük ekonomistten kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Karları patlama yapan şirketlerin enflasyona katkısı tartışılmıyor ama emekçinin, emeklinin üç kuruş gelir artışına göz konuyor. Ayrıca verilen ikramiye miktarının bütçe maliyetinin altmış bir milyar T L olacağı söyleniyor. Kur korumalı mevduatla Merkez Bankası'nın hazinenin geçen yılda bu yana yapmış olduğu toplam ödeme üç yüz on iki milyar, milyar T L. Yani emekliye verilen paranın neredeyse beş katından daha fazla. Maalesef sadece emekliye verilen para bütçeyi zorluyor. Onun dışında şatafat, israf, kur korumalı mevduat bütçeyi zorlamıyor. Bir diğer önemli haksızlık var ki bunu da gündeme getirmek istiyorum. Çalışan emekliye ikramiye para verilmemesi. Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına göre Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi sigortalıların sayısı Temmuz itibariyle bir milyon sekiz yüz yetmiş altı bin kişi. Yani eşitliğe, anayasaya, çalışma hakkına aykırı bir şekilde bu insanlar beş bin lira ikramiye verilmiyor. Emeklilerin almış olduğu yedi bin beş yüz liranın zaten yetersiz olduğunu görüyoruz. Bu beş bin liranın da bir sadaka bile olmadığını söylüyoruz. Bu teklifimizin kabul edilmesini, on beş bin lira olarak kabul edilmesini hepinizden istiyoruz, rica ediyoruz emekliler adına. Ben teşekkür ediyorum.